Kâhta Spor Kulüp Başkanlığı yaptınız. Yanı sıra da iş adamı olarak e, başarılarınız var ve zaman zaman da siyasi olarak da aday adaylığınızla, fikirlerinizle, düşüncelerinizle gündeme geliyorsunuz. Musa Yıldırım bu otuz bir Mart seçimleri arefesinde de AK Parti'den Kâhta Belediye Başkanı aday adayı olarak gündeme geldi. Birçok aday vardı. Sonunda Mehmet Hallaç ismi üzerinde parti e, karar kıldı. Sizler arkadaşlarınızla, dostlarınızla toplantı yaptınız ve toplantı sonrası AK Parti'ye destek hususunda bir ortak karar aldınız. Bununla ilgili böyle biraz bir düşüncelerinizi alalım. Neler konuştuk toplantıda? Akraba, arkadaşlarınız, dostlarınız neler söyledi size?
Evet, öncelikle e, tabii biz e, Kahtaspor'dan önce, iş insanlığından önce bir eğitim camiasında uzun süre e, görev yaptım. Daha sonra e, iş hayatında ve Kahtaspor Kulüp Başkanlığı'nda da memleketin, gençlerimizin sevdasına gücümüz yettiği kadar dostlarımız, arkadaşlarımızla birlikte omuz vermeye çalıştık. otuz bir Mart'ta yapılacak olan seçimde e, belediye başkan, e, AK Parti Belediye Başkan aday adayı oldu. E, bu yirmi bir e, arkadaşımız yarıştık. Her birimiz e, kendimizi bu süreçte memleketimiz adına ifade etme fırsatları yakaladık. Şahsım adına söyleyeyim, e, güzel bir e, dönem geçirdik. E, memlekette bir söylemimiz vardı. Okumuş, e, liyakatlı, e, halk çocuğunun belediyenin, yani en azından farklı insanların, e, Kahta'ya farklı bir pencerede bakan birisinin Kahta'yı yönetmesi gerektiğini e, düşünüyorduk. E, bunlardan bir tanesinin de Musa Yıldırım olduğunu ifade ettik. E, tabii genel merkezimizin e, kararı e, belediye başkan adayımız Mehmet Can Hallaç oldu. Söylediğimiz kriterlere uygun, e, belediye deneyim tecrübeleri var, e, eğitim düzeyi var, e, toplumla barışık bir yapısının olduğuna, olduğunu düşünüyorum. E, kendisine de başarılar diledik. Zaten adaylık verildiği hemen beş dakikasında kendisini tebrik de ettim.
E, İnşallah Kahta için e, faydalı olacağını biz düşünüyoruz. Biz dostlarımızla, arkadaşlarımızla istişareler yaptığımız zaman da kendi çevremizde e, adayın profilinin doğru bir profil olduğunu, memleketin önünü açabileceğini, memlekete hizmet edebileceğini e, ki düşüncelerimizi arkadaşlarımıza da aktardık. Arkadaşlarımızın e, genel kanaati de zaten e, bu noktadaydı. Onun için e, biz partimizin belirlediği e, adayın otuz bir Mart'ta belediye taşımak için elimizden geleni e, yapacağız. E, bu Kahta için e, çok önemli olduğunu ben e, düşünüyorum. Tabii bu arada e, adayımızın e, işte siyasetle iştigal etmemesi ya da mevcut düzende mücadele veren e, siyasetçilerimizin, eski siyasetçilerinin deneyim tecrübelerine e, sahip olmaması halk tarafından e, bize e, serzenişler oluyor. Aslında ben bunun bir artı olduğunu düşünüyorum. Ben bunun e, Kahta için bir kazanım olduğunu düşünüyorum. E, kendisini e, hizmete e, adayabilecek, Kahta için proje üretebilecek ve çok kısa zaman içerisinde de halkımızla e, kaynaşabilecek bir yapısını e, olduğunu düşündüğüm için e, destekleme kararı aldım.
Ben kendim Nihat Çiftçi Şanlıurfa Büyükşehir Belediye Başkanı iken Mehmet Can Bey'le tanıştım.
Evet.
Orada arkadaşlar dedi ya senin bir hemşerin burada belediye başkan yardımcısı, gel tan- tanışın dediler. Orada öyle tanıştım kendisiyle. Büyük şehir deneyimi olması, üst düzey belediyede yöneticilik yapıyor olması o ona bir vizyon katar Kahta Belediyesi'ne. Öyle düşünüyoruz. Kazanırsa seçimi, Kahtalılar da destek verirse, e, o makama gelirse, Kahtalılar da sahip çıkarsa belediye hizmetleri açısından faydalı hizmetler yapacağına ben de inanıyorum. Şimdi siz belediye başkan adayı gösterirseydiniz kafanızda birçok proje vardı. Ben bunları gelirsem hayata geçiririm dediniz. Ama siz aday gösterilmediniz. Mehmet Can Hallaç aday gösterildi. Size gelip dese ki ya ben Kahta'nın içerisinde sizin kadar bulunmadım. Evet Kahtalıyım ama Kahta'nın sorunlarını bir fiil Musa Yıldırım sen yaşıyorsun.
Evet.
Bana ne önerirsin? Hangi projeleri burada öncelikli sıraya koysak nasıl faydalı olur diye sorsa neler söylerdiniz?
Şimdi e, sağ olsun kendisi bizi ziyaret etti. Bu konuda fikirleri, fikirlerimizi, düşüncelerimizi de e, önemsiyor. E, ben gerçekten başarılı olabileceğine e, inanıyorum. Şimdi bize Evet, Kahta'nın sorunlarını bilen, içerisinde yer alan aday önemli ama bizim gibi düşünmeyen birisine de ihtiyacımızın olduğunu düşünüyorum. Ben bazen kendime şu soruyu da soruyorum. Sürekli Kahta içerisinde dolaşarak artık belli bir süreden sonra ister istemez birbirimize benziyoruz. Ama hem Kahtalı olup hem dışarıda kendisini yetiştirmiş, geliştirmiş, Kahta'ya farklı bir gözle bakabilen ve bizim gibi düşünmeyen birisine ihtiyaç olduğunu düşünüyordum. Ve ben bunun da doğru isim olduğunu, e, olduğuna ben inanıyorum. Tabii bir belediye başkanının öncelikle e, iyi bir idareci, iyi bir yönetici olma vasfı e, gerekiyor. E, kendi alanında liyakatlı, yetiştir, kendisini geliştirmiş, yetiştirmiş e, ciddi bir ekibin kurulması gerekir. Ve bu ekibi e, kurduğu zaman da e, bunu da e, güzel bir ahenkle e, bir e, arada tutabilme ve bunu e, yürütebilme e, bu başarıyı getirir. E, Kahta'nın en büyük sorunlarından bir tanesi altyapı sorunu olduğunu, e, artık bu çukurları, e, bu susuz Kahta söylemini, e, işte temizlik, çöplerin konuşulmayacağı bir Kahta'nın olacağını e, bütün samimiyetimle söylüyorum ve buna kanaat getiriyoruz. E, Farklı projelerin konuşulacağı bir ilçe olacağız. E, Mehmet Can Hallaç Başkanımız ben Kahta'nın önünü açacağını, gençlerin önünü açacağını, bireysel hırs itirazlarla belediyeyi yönetmeyeceğini düşünüyorum. Tabii biz aday adayı olarak bu memleketin yönetmeye biz talip olduk. Biz de kendisini doğru yaptığı işleri ilk takdir eden biz olacağız.
Şimdi tabii AK Parti adayı Mehmet Can Hallaç'ın pek tanınmadığı, tanınmıyor, bilinmiyor ya da aday adayları biz burada profesyonel e, siyasetçiyiz, AK Parti için bu kadar çabaladık. Niye böyle dışarıdan partiye emek vermemiş, tanınmayan, bilinmeyen bir aday gösterildi gibi eleştiriler yapılıyor. Bunlara ne diyeceksiniz yani?
Evet, yani e, Kahta'nın yerlisidir Mehmet Can Hallaç. Ailesi e, Kahta'da, kendisi de e, ilk orta e, ve öğrenimini burada tamamlamış bir arkadaşımızdır. Zaman zaman da Kahta'ya ziyaretleri bayramda, seyranda gelmiştir. Aslında e, az önce de söylediğim gibi bizim içimizde yetişmemesi, belki bize benzememesi, dışarıdaki farklılıkları görerek memleketimize bu güzellikleri getirebilecek bir aday olduğunu düşünüyorum.
Şimdi e, herkes mücadele etti. Herkes e, aday olmak için bir e, çaba sarf etti ama sonuçta bir arkadaşımıza verileceğini, bu ben de olabilirdim ama Mehmet Can Hallaç hocamız oldu ya da başka bir arkadaşımız olabilirdi. Önemli olan bu saatte hep beraber fikrimizi biz belediyede ya da ilçemizde gelişim için ifade ettiğimizde bizim önerilerimiz veyahut eleştirilerimiz aday tarafından dikkate alınıyorsa aslında e, hepimiz e, bu işin içerisindeyiz e, demektir ki e, adayımızın profili de bu noktada e, doğru olduğunu ben e, düşünüyorum. Önce Sayın Başkanımıza ileteceğiz. Sayın Başkanımız dikkate almadığı zaman da kesinlikle yanlışların karşısında durma görevi bize verildi zaten. Biz bu görevlerimizi de layıkıyla, beni tanıyanlar bilir, biz bunları yerine getireceğiz.
Evet.
Ee, diğer bir konu beni özellikle ilgilendiren iki nokta var. Bir eğitimci kimliğim, bir de e, dört yıl bir Kahtaspor Kulüp Başkanlığı var. Kahtaspor'un e, ile ilgili gençlerimize tesisin ihtiyaç olduğunu, e, bir e, engelli e, takımını da kurulması gerektiğini e, ve Kahtaspor'un e, tesisi içerisinde hem gençlerimizin e, sportif faaliyetlerini hem de eğitimlerini daha başarıyla tamamlaması için kendisiyle kısa bir görüşmemiz olmuştu. Bunu da ilettim. Zaten başkanımızın da böyle bir fikrini hemen daha önce kafasında olduğunu ben söylerken onu hissettim zaten. Çok sıcak karşıladı. Kesinlikle dedi. Biz bunu hep beraber yapacağız. Kahta'ya müjdeler olsun. Kahta'nın önü açıktır.
Evet. E, spor e, dışında, spor tesisleri dışında başka ne önerileriniz oldu?
Yani yeşil alanların e, halkın kendisini daha mutlu ve huzurlu hissedebileceği ya bir e, sosyal yaşam alanları, sosyal etkinlikler, e, kadınlarımıza yönelik bazı projeler, işte hep bahsediyoruz sahil projesi e, dediğimiz sahil projesini kendisine aktardık.
Sosyal yaşam alanları. Evet. Evet.
Bununla daha e, tabii ilk etapta şu anda kilitlendiğimiz nokta e, seçimi e, adayımıza ve bizlere yakışacak e, düzeyde e, halkın bütün dinamiklerini kucaklayacak, e, farklılıkları zenginlik olarak kabul eden bir anlayış ile otuz bir Mart'ta önce zaferle çıkmayı e, Rabbim nasip etsin. E, bunu başardıktan sonra da e, bu ekipler yavaş yavaş kuruluyor. E, adayımız projelerle ilgili çalışmalarını e, yapıyor. E, birçok e, projesi var.
Biz buna şahit olduk. E, güzel olur inşallah.
Evet. Ee, Musa Yıldırım tabii iş hayatında organizede imalathaneleri, tesisleri olan ve badem üzerine de önemli çalışmaları olan şirketiniz var.
Evet.
Ee, Kahta'da e, sanayinin geliştirilmesi, üretimin artırılması, tarım sektörü başta olmak üzere ekonomik canlılık katabilmek için e, önereceğiniz neler olabilir? Yani bu hem hükümet nezdinde hem yerel yöneticiler nezdinde neler söylersiniz?
Evet, ben tekstilde, e, tekstil alanda da faaliyet gösteriyorum. E, belediye başkan adayımız fabrikada beni ziyarete geldiğinde e, aslında bizim yoğunlaşacağımız yer sanayidir cümlesiyle e, içeriye giriş yaptı. Biz önemsiyoruz dedi. Tabii bir şehrin ekonomisinin gelişmesinde e, yerel yöneticilerin önemli olduğunu düşünüyorum. E, Kahta organize e, sanayinde iş adamlarımızın birlik ve beraberliğine, daha mutlu ve huzurlu bir çalışma ortamının yaratılması, çalışanlarımızın hak ve hukuklarını güvence altına al- alan bir sistemin hep beraber inşa edebileceğimize inanıyoruz. Şu anda orga-, organizenin ikinci etap yeri altyapı çalışmaları bitmek üzeredir. Kahta bütün yönüyle hızlı bir şekilde gelişmesi için her birimiz kendi alanımızda canla başla mücadele eden ekipler kurmayı düşünüyoruz. Birbirimizi çekiştiren, alt etmeye ya da bitirmeye çalışan sistemler değil, birlikte daha güçlü olabiliriz sloganıyla belediye başkanımızla, milletvekillerimizle, teşkilatlarımızla ve iş insanları hep beraber daha güzel fikirler üreterek Kahta ekonomisini de ileriye inşallah bu beş yılda daha farklı bir noktaya taşıyacağız.
E, tabii depremin üzerinden bir yıl geçti. Çok acı dolu bir sene tamamladık. Zor yıllar geçirdik.
Evet, evet maalesef, maalesef.
Şimdi de Nevruz'a geliyoruz. Doğa, tabiat canlanıyor.
Evet.
Bademler, erikler çiçek açmış, buğdaylar boy göstermiş.
Evet.
Son olarak izleyicilerimize, takipçilerimize neler söylemek istersiniz?
Tabii altı Şubat depremi Adıyaman'da büyük yaralar açtı. Türkiye'nin birçok bölgesinde ve Türkiye'nin tamamına sirayet eden büyük bir acı. Maalesef e, bu hayattır. Hayat bir şekilde devam ediyor. E, ölenlere Allah'tan rahmet, kalanlara da sabırlar.
Hep beraber yaralarımızı birlikte saracağız. Hayatın devam ettiğini ve bu Adıyaman'ımızın nasıl ayağa kalkabilir, neler yapılabilir? Bunu zaten az önce de ifade ettiğim gibi artık biz önümüze bakmak zorundayız. Çocuklarımızın geleceği için mücadele vermek zorundayız. Her türlü zorluğun üstesinde gelebilme ferasetini sürekli göstermek zorundayız. Elbette ki bu günleri unutmak mümkün değil. Rabbim bu günleri bize unutturmasın, unutturacak acılar vermesin. Hepimizin duası bu olması gerektiğine ben inanıyorum. Akrabalarımızı, yakınlarımızı kaybettik. Bunların anısını asla ve asla her zaman içimizde olacak ve biz bunları yaşatacağız. Ben Adıyaman milletinin güçlü olduğuna inanıyorum. Ferasetine güveniyorum. Evet, önümüzde bahar var. Seçimlerle beraber inşallah liyakatlı arkadaşlarımız iş başına geldiği zaman birlik ve beraberlik içerisinde iki bin yirmi dördün Adıyaman'ımıza, ülkemize hayırlı ve uğurlu olmasını diliyorum. Rabbim hepimizin yolunu açık etsin inşallah.
Teşekkür ederiz verdiğiniz bilgiler için.